Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Emir. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün arkadaşlar D L S iki bin yirmi iki çıkmış Dream Louge Soccer. Onu oynayacağız. İlk başta bir tane online adama karşı oynayalım. Yeni kademeye başla diyoruz ve online adama karşı oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Dream Louge Live'de arkadaşlarınızla da oynayabili-, oynayabiliyorsunuz. Onu da bu maç bittikten sonra göstereceğim. Reklam var bu arada. Ben arkadaşlar reklam hilesini yaptım. Bana reklam geliyor. Öylelikle altı yüz seksen sekiz yaptım. Bir yer, diğer videomda bunu size gösterebilirim. İsterseniz hemen bu reklamı izleyelim. Evet arkadaşlar, reklamımızı izledik. Gördüğünüz gibi yedi yüz on sekiz oldu. Şimdi oynamaya devam edeceğiz. <coughs> Evet, Aimer, diğer oyuncular. Drum, Dream, F C Barcelona. Manager Sasa. Arkadaşlar ben de kendimi geliştirdim. Oyunu ilk indirişim değil yani. Eski hesaptan devam ediyor. Efsanevileri seçerken size gösterirdim. Vuruş kaleci. Arkadaşlar bu arada isterseniz arkadaşla oynamayı gösterdikten sonra antrenmanda size oyunu öğretebilirim. Şu an maçtayım, evet. Hükmen maçımız bitti. Arkadaşlar ben hemen bonusu izleyeceğim. Evet arkadaşlar, gol yemeden tamamladık. altmış geldi. Şimdi arkadaşlar nasıl arkadaşlarınızla oynayabileceksiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk başta gösteri maçına tıklıyorsunuz. Arkadaş maçına tıklıyorsunuz. Buraya arkadaşlar maç kodunu kendiniz kurabiliyorsunuz. Mesela benim arkadaşımla oynadığım maç kodum M M E. Benim arkadaşımla oynadığım maç kodum bu. Eğer arkadaşlar dilerseniz sizle beraber de oynayabiliriz. Kendi arkadaş maçı kodumuzu oluşturup. Arkadaşlar kaybettim diye hiç üzülmeyin, yeni yeni oluşturabilirsiniz. Bu size bağlı bir şey. Evet arkadaşlar, şimdi bir maç daha oynayacağız. Rakibimiz gittiği için oynayamamıştık.
Walcott Bamba. Arkadaşlar oyun size menajer seçtiriyor. Takımın ismini seçtiriyor. Takım logosunu kendim seçtim. Aldım parayla. Ama arkadaşlar siz e, ilk baştan logodan başlayıp benim gibi alabilirsiniz. Menajer adını da dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben Mustafa olsun istedim. Takım adınızı da dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir rakip daha çıktı. Neden hep çıkıyorlar? Ben bu bonusu da izleyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu arkadaşlar siz aslında küçük bir ipucu verim, kariyere gidip atabildiğiniz kadar gol atın. Ondan sonra şey falan veriyor. Böyle şey veriyor. Bonus da izleyin. Daha çok altınız olsun. Bu da o taktiklerden biri. Arkadaşlar dilerseniz hiç böyle şey vermeden, emek etmeden D L A P K de indirebilirsiniz. D L K'nin her, her şeyin A P K'si vardı. Ben iki bin on dokuz A P, A P K indirmiştim. Ama iki bin on dokuzda kanalım olmadığı için maalesef sizlerle buluşturamadım. Ama iki bin yirmi iki güzel olur. Adamın kadrosu da bayağı güçlü. El Ghazi. Arkadaşlar bu arada oyunun beğenmediğim özelliklerinden biri şu. Çabuk kart veriyor kaydığımız zaman. Kırmızı, hemen kırmızı. Sizin için bir tane deneyeceğim. Mesela bakın. Şimdi hemen kırmızı verecek. Bunda kart vermedi. Heh. Birazdan arkadan kayarım. Vuruşu. Gol vuruşu. Vuruşlar kaleyi bulan. Arkadaşlar bu arada ben siz Luis Suarez seçmek zorunda değilsiniz. Aubameyang var. Jordi Alba var. Aklımda kalanlardan. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyuncuyu istediğiniz yerde oynatabilirsiniz. Arkadaşlar bu oyunda nereye koysa, koysanız bile oyuncuların formatı aynıdır. Halde. Arkadaşlar aslında ben de A P K'yi yükleyeceğim ama bana biraz kötü gibi geliyor A P K. Böyle şey yapıyorsun, sekiz yüz altın falan biriktiriyorsun, güzel oluyor. Ama A P K olduğu zaman da yani daha çok açasın geliyor böyle. Arkadaşlar A P K olduğu zaman challenge maç yaparız. A P K yüklerim ben. Bir sonraki videomda A P K gelir.
Ah be, kontrol edecektim. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi bu oyun sadece Türkler yüklemek zorunda değil. Sadece Türk versiyonu da yok. Mesela ben şu anda İtalyan bir adama karşı oynuyorum. Arabistan mı? Arabistan herhalde. İtalyan İtalyan. Aa, kaleci eline aldı sandım.
Komiser verdirtmiyorlardı. Ben de öyle işi babında yanında gidiyorum yani.
Arkadaşlar siz de konuşurken golü, gol atamadık.
Ha, bu kostüm beni sıkmıyor.
Arkadaşlar normalde sekiz dokuz atarım da şimdi adam da güçlü yani. Bale falan var.
Biliyorum ama sen benim için her zaman çocuksun. Gözüm üzerinde.
El Ghazi tutuyor.
Dayınız bir ay dayınız biraz kırıldı ama.
İkinci yarıda Ekuban'ı koyacağım arkadaşlar.
Ya bence bugün müthiş bir gece olacak.
Vur kafayı Suarez. Gol sandık. Luis Suarez. Bu arada arkadaşlar bu, bana bu oyun pek gerçekçi gelmedi. PES daha güzeldi sanki. Ama arkadaşlar bunun şöyle bir tarafı var. Kaleciler efsane. PES'teki kaleciler o kadar güzel değil ama buradaki kaleciler efsane. Vuruş. Kaleci. Mauset. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Sizce oyuncu değişiklikleri yapalım mı dedim. Bakalım. Daha yorulmamış oyuncularımız da güzel zaten. dört iki ikiye geri dönelim.
Sonra da pazartesi olacak.
Evet arkadaşlar, takımımızın taktiğini değiştirdik. dört iki ikideyiz. Urbanski. El Ghazi. Ghazi. Vuruşu ve gol. El Ghazi. Mükemmel bir gol. Arkadaşlar ben kariyerde uzaktan falan vuruyorum. Direkten dönüyor, anca üç pozisyonda gol oluyor. Oyunun bazı hoş şeylerini de sinirlenebilirsiniz. Arkadaşlar bir de bunun şöyle bir geriliği var. Ee, bunda seviyene göre oyuncu çıkmıyor. <coughs> Affedersiniz. Seviyene göre oyuncu, oyuncu çıkmıyor. Yani diyelim ki sizin kadronuz böyle, benimki gibi kötü. Ama arkadaşlar karşınıza Ronaldo'lu Messi'li çıkıyor. Bir tanesinde bana adam para mı açtıysa ne yaptıysa Ronaldo, Messi, Neymar falan çıktı karşıma. Aubameyang'ı da adam yedeklerde tutuyor. Bu arada gol yedik konuşurken. Arkadaşlar izletiyorlar ya, çok sinir oluyorum onlara. Ben de gol attım aynı şeyi. İzletme. Oyuncu değişikliği yapacağım. Gir Ekuban.
<coughs> Korona değilim bu arada. Caleb Ekuban. Koşu. Gol atarsam izleyecek bu adam. Duarte. El Shaarawy. Kay. Şimdi ben sayı. Sakat. <laughs> Bana ne? Arkadaşlar bu oyunda hemen sakatlanıyorlar. Oyunun böyle bir saçma özelliği var. Antrenmanda bile sakatlanacak oyunlar, oyuncular. Ha, Dream League öyle pek gerçekçi değil. iki bin yirmi iki deyince akla da daha gerçekçi şeyler geliyor. Bu P E S'in en fazla oynamadım ama iki bin on dokuzda falan olur. Gol. Caleb Ekuban. İzle golümü şimdi. Arkadaşlar şu anda adamın sinirli olduğu huyu biliyorsunuz değil mi? Tamam izledin artık yeter. <coughs> Caleb Ekuban'a geçseydi güzel olurdu. Attılar. Ne oldu ya? Arkadaşlar isterseniz yani şu an videodayken transfer yapayım. sekiz yüz altınım var zaten. Kay gitsin. Ya ha, yanlış yere vurduk. Arkadaşlar ben bir kere sinirlendim. Adamla oynuyordum. Adam beni zaten yeniyordu üç bir, dört bir. Ben de arkadaşlar sinirlendim. altı tane kendi kaleme attım. Daha maç bitmeden doksan artı dörttü. Daha maç bitmedi. Dedi ki on, on tane gol yediniz. on sıfır ma-, ona bir mağlupsunuz. <laughs> Çok saçma oldu. on gol yedim diye oyun artık kapattı.
Eminhan mı? Ya burası pop partisi değil mi ya? Burası rap partisi.
Ve ikinci yarı bitiyor. Galatasaray Eymir iki bir yeniyor. Maçın adamı Jesus mu? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. TikTok videom birazdan gelecek. İyi seyirler, iyi eğlenceler.